Hiç oynamak istemiyorum bu oyunu.
Çok korkunç sahneler var ya. Yani normal değil yani.
Ya. Evet ya.
O kork korkunç, çok fazla korkunç oyun yani. Normal normal değil yani bu oyun.
Hiç hazır değilim. Hiç hazır değilim. İyi akşamlar Orçun Kap. İyi yayınlar sana da.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ee, merhaba Kuzey.
Tipime bak benim bir kere yani.
Karanlıkta çok rahat seçebilirim bu saçla.
Aha, o yüzden yaptım.
Geçen bir filmdi. Genç, heh, iğrenç bir his bu. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Biz bilmiyoruz. Bu var mıydı ya? Kapının önünde.
Ne?
İğrenç bir şey vardı kapının önünde.
Sol, solda değil mi?
Aha. Bugün görmemişim onu.
Evet.
Lan bugün daha mı oyun gerçek?
Bak. Oha! Ha!
Niye bu kadar hızlı başladı bu ya?
Siktir, daha yeni geldik abla, ne yapıyorsun?
Fazla spesifik bir şey değil mi parmak izi aramak ya?
Aa! Evet, dur gel o kanvası alalım hem de şeye bakalım.
Kanvası mı alalım? Geri mi dönüyoruz?
O evet. Ne o? Bir şey hani size cevap veriyor ya da vermiyor falan.
Aa, bak ekranım da çok büyük benim.
Eve
otuz iki inç yani hani.
eve gir. Ee,
Tamam, gördüm seni.
heh, heh, şurada yerden şeyi de alayım. Hello.
Elindeki şey hala sıfır. Ama yalnız olman lazım.
Bence hiçbir şey lazım değil. O ne oğlum öyle? Manyak mısın sen? Aa, burada şey var.
Aa, tamam.
O tahta var.
Ama tek olman lazım.
Where are you? Tam çıksana odadan.
Aa, cevaplıyor cevaplıyor. Bedroom mu diyecek yine bu? Yo. Evet, bed.
Bedroom.
Kafayı yemeye başladım ben yine bak.
Ee, Ouija tahtası bunu yapıyormuş.
Ha. Normal değil mi? Tamam. Oh, wow, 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 wow. Elimdeki şey coştu.
Kaç oldu?
Sürekli sayılar yer değiştirdi. Yani çıldırdı.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Bakmayacağım.
Wow, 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 wow.
Bu ne lan? Görkem gelmiş.
Oha oğlum. Ben öldüm. <sighs> The fuck?
En fazla ne olabilir ki? Korkarız, bağırırız yani. Aman yolo.
Aman evet.
Bak. Hoş mu?
Where are you?
Aa üç.
Where are...
üç. üç, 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 üç. dört. Şu tarafta bak, şu an tam baktığım yönde. beş. Oo, orada, şurada, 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 şurada. Tam baktığım yerde şu an beş.
Aha, şeyi oynattı zaten. Bir şey oynattı.
Aha orada.
Bak.
Bir anda çıkarsa var ya, Alt F dört. Şu, tam yine sepetin orada. Oo bak şeyi hareket ettiriyor, görüyor musun?
Neyi?
Şişeyi hareket ettirdi yerdeki. Bu burada takılıyor. Şu an baktığım, baktığımız yönde beş.
Beş.
Aman böceği de bir hareketlendi bak. Bir şeyler oluyor.
Hello. Show yourself.
Wow. Wow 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 wow.
Ben öldüm.
Gördüm ama onu. Kanlı manlı bir şeydi.
Ha.
Sordu.
Kek bir daha show yourself demezse sıkıntı çıkmaz.
Ben çok korkarım öyle şeylerden. Normalde hiç korkmuyorum zaten. Onu gördüm.
Ah fuck. Bak ikidir böyle oluyor.
<laughs>
Aa, bu kapı açık.
Hmm.
Kaç? Kaç?
Seçeyim mi? beş şu an beş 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 beş.
Aa, kaç? Beş. Güzel.
Düm,
Kapıyı o kapattı.
dümdüz bak, ben beşi işaretliyorum.
Tamam. Gel sen e, bir soğuk.
Çok da seçenek var beşte be.
Freezing'i de yazsana.
Soğuk olduğunu biliyor musun? Yazdım.
Aynen.
Hop hop hop, orası karışık. Kaçalım. Geliyor. Tamam, yakın değil şu an bize. Bu eli çizerse de Mayor bu arada. Dur, onun da ihtimali var.
Merhaba Esma. Böyle bir yayında da bizi görmeni istemezdik ama.
Hop hop hop. Orada, burada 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 odada. O odada şu an.
Tamam, tamam.
Hadi çiz bir şey be. Kurtar bizi bu yükten.
Harbiden ya, çiz ve bizi kurtar. Şunu göreyim tuvalde bir şey, buradan nasıl koşacağım var ya. Magna, aşkımı dağlara yazarım Magna. Kapıyı kapama açarım Magna. Magna, hello.
Odada değil şu an.
Hop çizdi. Ne bu?
Go.
Uzay. Go.
Fark etmez.
Tamam dur dur. Çok ayrışma, çok ayrışma.
La la la.
Tek avlamıyor bu.
Yes.
Bulduk.
Thank you.
Neydi? Tuval. Tamam, Mayor.
Evet.
Onayla.
Ben de onaylıyorum ya.
Uh. Gidelim.
Ben gidiyorum.
O zaman evet, kaçalım bugün. Günlük bu kadar.
Aynen. Evet.
Yaptık yani, sonuçta başarılıyız.
Gerçekten de geçtik bölümü be. Of, işte bu.
Yani geçerek bitirdik ya. Bizim hep böyle yayın sonu yapıyoruz bir şeyleri.
<chuckles>